Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Depoda gördüğünüz gibi mobilyalar var. Ve şurada şampuanlar var. Hepsi paketinde sıfır şampuanlar gibi duruyor. Şimdi bakacağız. Umarım şu mobilya tamdır. Şu da tamdır çünkü çekmeceler gözüküyor ama bir tanesi kırık şu an gördük. Umarım hepsini tamamlarız. Arkada da kutular var arkadaşlar. Şurada da ayakkabı kutuları var bayağı. Şimdi sizinle beraber hemen başlayalım. İlk önce şampuanlardan başlayalım. Kutumuzu şöyle alalım. Gördüğünüz gibi sabunlar. 2, 4, 6, 8, 10, 20 tane var. Bir poşetin içerisinde. 20, 40, 60, 80, 100 adet. 100 adet sabunumuz var şu an burada. Bakın bunlar da spreyler. Bu ürünler de sıfır gözüküyor. Hatta bir tane açalım bakalım. Gördüğünüz gibi ürünler sıfır. Bunların tanesini 1 dolar desek arkadaşlar. Yaklaşık bir 15 adet var. Sabunlar da iki tanesi 1 dolar desek 20, 40, 60, 80, 40 dolar sadece sabunlar. 50 dolarlık bir kutu arkadaşlar. Boş bir ürün. 50 dolarlık bir kutu. Gayet güzel bir başlangıç. Bir aynamız var. Şimdi yatak takımı var komple burada. Evet. Harika. Tabi bunların tarihlerine de bakalım. 2022 diyor arkadaşlar. Herhangi bir tarihlerde sorun yok. Şunların tanesini 2 dolar desek. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 22, 24 adet var şu an burada. Yani 40 dolar diyelim şuraya da arkadaşlar. Bir tane daha güzel bir kutumuz var. Ya bunların normalde mağazalarda satışı 7 dolar civarı. Bunları 2 dolar, 3 dolar arası satacağız veya iki tanesi 5 dolar yapacağız bunları. Bu da 40 dolarlık bir kutu.
Bunlar da gördüğünüz gibi CVS bir tane alışveriş mağazası, 4.98 yazıyor. 2 dolar tanesi, çok rahat bir şekilde satarız arkadaşlar. Toplam burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir de sabunlar var. Yani 30 dolarlık bir kutu. Harika. Bunlar da 10 dolar civarı. Bunları da 4 dolardan satarız arkadaşlar. 2, 3, 6, 9, 11. 40 dolarlık bir kutu. Bunlar da güzel ürünler. Vücut şampuanı. Bu da aynı şekilde vücut. 2 dolar deseniz yaklaşık 25 dolarlık bir kutu. Gördüğünüz gibi harika bir depo. Bu da yaklaşık 25 dolarlık bir kutu. Burada da şampuanlar ve spreyler var. Bu da yaklaşık 40 dolarlık bir kutu. Şurada 2 adet daha var. Onları da şuraya koyalım. Yani şurada görmüş olduğunuz şu ürünler bizi tamamıyla çok rahat bir şekilde mutlu etti. Evet, şunun birazdan 1 dolarlık bir saç kurutma makinesi. Burada çarşaflar var sanırım. Bir de ayakkabı bağcıkları var. Şuna da 10 dolar diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayakkabılar var. Oraya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir ceket. Buna 5 dolar diyebilirim. Herhangi bir marka değil. Bu da güzel bir ceket. Bu da 5 dolar fiyatı.
Ve bunların ceplerine de bakıyoruz arkadaşlar. Yokluyoruz elimizde hafiften. Her şey çıkma ihtimali var çünkü. Biraz fazla takım olarak giyinen bir kişi gibi gözüküyor. Bayağı bir ceketler var. Ceketler ve askılar. Burası için de 10 dolar diyebiliriz. 10 dolar da bunun için demiştik. Yağmurluk var bir tane gördüğünüz gibi. Bunun için 5 dolar diyebiliriz. Şimdi şunu bakalım tamamlayabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi güzel bir aslan resmi var. Bir parçası eksik gibi. Diğer parçası da burada arkadaşlar. Sanırım. Burası böyle. Bu burada. Bu da böyle. Güzel bir resim. Bunun içinde 5 dolar diyebilirim. Bir tane kaldı. Umarım o da sağlam bir üründür. Bakın burada bir şeyler var.
Versace parfüm varmış. Bir tane gördüğünüz gibi kırık. Gördüğünüz gibi Gucci kutusu da var. Tabi bakacağız. Gördüğünüz gibi Jordan'ın içerisinden böyle bir ayakkabı çıktı. 5 dolar fiyatı. Ayakkabının durumu fena değil. 10 dolar fiyatı. 5 dolarlık bir ayakkabı daha. Bu da Clarks marka. Ama bedenleri biraz büyük olduğu için satması öyle hemen kolay değil arkadaşlar. Nike'ın durumu fena değil. Numarası da iyi. Bunu Jordan sanmıştım ama değilmiş. Güzel bir Nike ayakkabı. Burada ne varmış bakalım. YouTube'dan mesaj var arkadaşlar bize. Bunu arkadaşlar sizin sayenizde aldık. Bunu beraber başardık. Öyle söyleyeyim. Bunu evimizde Duvarımıza asacağız. Bunun için her birinize teker teker teşekkür ediyorum gerçekten. Hatta şöyle söylemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğin için, her videomu beğendiğin için ve her videoma yorum attığın için, aynı zamanda fikirlerin için de çok teşekkür ederim. Gerçekten senin sayende buralara kadar geldik. Umarım daha da ilerilere kadar gideriz. Her şey senin sayende oldu. Beni bırakma ve beğenmeye, yorum yapmaya devam et lütfen. Çok teşekkür ediyorum bunun için sana. Bu şekilde her birinize teşekkür etmiş olayım arkadaşlar. Tekrardan gerçekten bunun için çok teşekkürler ve çok sağ olun. Umarım daha da iyi yerlere geleceğiz. Şimdi Gucci kutumuza bakalım. Boş bir kutu ama 490 dolara alınmış bir ayakkabı var. Kutunun boş olduğunu aldanmayalım. Gerçekten orijinal bir kutuymuş arkadaşlar. Tartı makinesi, poşetler, bunlar da boş kaplar. Bu da elektronik sigara ama içi boş. Harika. Bunu tamamladık. Herhangi bir sorun yok gibi. Bir tane gözlüğümüz var ama çok değerli değil. Bozuk paralarımız var.
Küçük bir tane küpe bulduk. Küpede herhangi bir şey yazmıyor. Ama yine de test ederiz, bakarız. Bu da Gucci ayakkabının poşeti. Bir tane daha şampuanımız var. Bir tane oyun. Movado saat kutusu. Evet arkadaşlar, şimdi tahminleri alalım. Hemen durdurun. Şu anki dakikaya bakın. Yazın, saat içerisinde var mı yok mu? Veyahut da ne var içerisinde? Vallahi takı sesi var gibi geliyor bana. Kesin bir şey söylemem ama şu an durdurun. Ve yoruma lütfen durduğunuz dakikayı da yazın ki en azından kimse üçkağıt yapmasın. Gördük görmedik olmasın. Şansımızı deneyelim bakalım ne var ne yok görelim arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Evet, iki tane saatimiz var. Biri Kenneth Cole. Biri de Armitron marka diye bir saat. Maalesef Movado saatimiz yok içerisinde. Bu iki tane saatin de değeri 40 dolar. Bir tane de US Polo saati var. 5 dolar fiyatı. Bir tane hava veren bir aletimiz var. 1 dolar. Bir tane dünya haritamız var. Bakalım Türkiye yazıyor mu? Harika. Evet, Türkiye, Ankara, İzmir, Antalya. Bazı haritalarda çünkü yazmıyorlar. Bu harita saygı duyulacak bir haritaymış. Şimdi silver plate diyor. Bir tane yüzük.
Çok da hafif yani, herhangi bir değeri olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ütümüz kablosu kopmuş, çöp. Burada başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da televizyon standı. Televizyon üzerine koyuyorsunuz, güzel bir stand. Bunu da 40 dolara satarız. Bu mobilyaları gene bir arkadaşım var. Muhtemelen ona da verebilirim. Şu an yatakla bazasını görmek istiyorum, ne durumda. O da önemli çünkü. Başlığımız iyi durumda. İki tane yatağımız var arkadaşlar. Bir tane bazamız var. Komple yatak takım seti var. Onların da fiyatı 100 dolar. Şurasını 100 dolara. Muhtemelen yine aynı arkadaşıma hepsini satacağım. Şimdi şurada bir ürünlerimiz var. Şimdi bunlara bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silahımız varmış. Hatta hala silahın mermi yeri var burada. Bu da silahı kilitlemek için. Bu da bir boş kovan. Bakalım silah çıkacak mı bir yerden?
1 dolar nakit para. Allah bereket versin. Jamaika parası var. 100 dolar arkadaşlar. Bilmiyorum tam olarak değerini. Bakarız buna. Bir tane Gucci. Sahte bir saat muhtemelen. 50 dolar, bu da Jamaika parası muhtemelen arkadaşlar. Versace parfümümüz var. Ama parfüm boş. Bir ayakkabımız daha var. 5 dolar fiyatı. Bozuk paralar. Bir 10 dolar vardır burada arkadaşlar. Şurada da bir 3 dolar vardır. Bunu da buraya aynı yerine koyalım. Bir tane Guess saatimiz var. Orijinal bir saat. Camında kırık var. Şunu şuraya bir tane pinle takarım. Pinler var bende. Böyle tamir aletleri bulunuyor arkadaşlar. Şu şekilde bunu 20 dolara satarız. Camı kırık. 5 dolarlık bir set. Şimdi bunların hepsini böyle atıyorum çünkü silah bir yere sarılmış da olabilir. Zaten ağırlıktan fark edeceğiz. Gördüğünüz gibi sıfır. Nike tişört var. Small beden diyor. Hatta fişi bile var. Bakın Guess marka bir üst.
Bu da Nike Small ama kirliymiş bayağı. Burada o tarz bir şey yok. Şimdi şu çarşafları da çıkartalım. Bunlar kıyafetler. Çarşaflarımız şuradaydı. Çarşaflarımızı da çıkartalım. Silah var mı diye, aralarına bir şey koymuş mu diye bakalım. Yok arkadaşlar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet harika bir depo. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirleri açığız her zaman. Beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diliyorum.